Sofralarımızdan herkese merhaba. Bakalım bugün menümüzde hangi lezzetlerimiz var? Bugün bir lahana dolması yapacağız. Evet, dolması, sarma değil. Çünkü tek tek lahanaları sarmayacağız. Böyle dolma yapar gibi hem çok pratik hem çok kolay yapabileceğiniz ama bildiğiniz lahana sarması lezzetinden birazcık daha farklı, içinde kuş üzümü olan, yeni bahar ekleyeceğimiz çok farklı bir lahana dolması yapacağım bugün sizler için. Onun için lahana yapraklarını bütün halde haşladım. Şu şekilde, çünkü bütün bütün yaprakların arasına hazırlayacağım kıymalı harcı doldurup dolma şeklinde kapatacağım ve çok güzel bir domates sosuyla birlikte pişireceğim. Bunun için öncelikle iç harcı hazırlamamız gerekiyor. İç harç için de yarım kilo kadar dana kıymayı tek çektirdim. Böyle çift çekim macun gibi bir kıyma değil, biraz dişe gelebilecek gibi taneli bir kıyma çektirdim. O yüzden bir tane soğanı öncelikle küçük küçük doğrayıp tavanın da altını yakıyorum ve kavurmaya başlıyorum. Lahana sarması kışın en sevilen, en vazgeçilmez lezzetlerinden biri. Sadece birazcık el oyaladığı ve çok zor yapıldığı için her zaman mutfaklarımızda yer almıyor. Biliyorum birçoğunuz çalışıyor ve daha çok pratik lezzetlerle günü geçiştiriyorsunuz ama bu gerçekten çok kolay. Kıymasını mesela daha önceden kavurup hazırlayıp buzdolabında bırakabilir. Böyle ertesi günde hemen lahanalarınızı dolma şeklinde kapatıp fırınlayabilirsiniz. Gerçekten çok pratik ama lahana sarması kadar lezzetli olan bir yemek. Şöyle doğradığım soğanları yavaş yavaş atmaya başlıyorum içine. Eğer kuş üzümü, yeni bahar gibi farklı lezzetler katmak istemiyorsanız klasik lahana sarması içi hazırlar gibi sadece pirinçle birazcık da hafif içine salça koyarak klasik lahana sarması içi harcı da hazırlayabilirsiniz. Yine aynı sarma lezzetini verecektir.
Bu biraz saray usulü bir tarif. Aynı iç harcı bazen de enginarın içine doldurarak enginar dolması yapıyorum ve üzerini pazı yapraklarıyla kaplıyorum. O da gerçekten çok lezzetli oluyor. Bugün aynı harcı mevsiminde olduğumuz için lahanayla yapmak istedim. Şimdi bir tane soğanı iyice pembeleştiği zaman kıymasını da koyup kavurmaya devam edeceğim. Pirincini ve domatesini de içine atarak pirinci hafif domatesin ve kıymanın suyuyla birlikte çok azıcık yarım çay bardağı kadar su koyarak şişireceğim. Yarım kilo kıymayı da ekliyorum. Birlikte kavurmaya devam ediyorum. Şimdi 3 tane domatesimiz var. Bu 3 domatesin sadece bir tanesinin rendesini kavurduğum kıymalı harcın içine, diğer 2 tanesini de dolmanın altına sos olarak kullanacağım. O yüzden şimdi üçünü birden rendeleyip bir kısmını alacağım içinden. Kıymalar iyice yumuşamaya başladı. Artık kavrulmaya dönüyorlar. Kuş üzümü var. Bu çöplerini ayıkladığım kuş üzümlerini de kıymayla ve kıymanın suyuyla beraber birlikte biraz da yumuşasınlar diye bu aşamada dahil ediyorum. Artık baharatlarını da koyabiliriz. Şöyle tuz, karabiber ve biraz da yeni bahar ekleyeceğim.
Yeni bahar gerçekten çok yakışıyor. Bu kuş üzümüyle de birleştiği zaman böyle daha çok sarı usulü yapılan zeytinyağlı dolmaların tadında oluyor. O yüzden ben çok yakıştırıyorum. Arzu ederseniz dolmalık fıstık da ilave edebilirsiniz. Ama bugünkü lezzette biraz domatesli bir sos olsun istedim. O yüzden domatesin suyuyla fıstık yumuşadığı zaman çok da güzel olmuyor. Ben o yüzden bugün fıstıksız domatesli şekliyle yapıyorum. Şimdi burada bir çay bardağı kadar pirincim var. Pirinci önceden bol suyla yıkadık. O üzerindeki nişastası gitti. Yıkanmış pirincimi de kıymalı harcımın içine dahil ediyorum. Şöyle biraz da birlikte kavuracağım onları. Ve pirinçler birazcık şişsinler diye su yerine domates oldukça sulu ama siz az domates koyacaksınız ya da domates hiç koymayacaksınız, mutlaka bir çay bardağı kadar su eklemelisiniz. Ben böyle biraz su, biraz da domates suyu ekleyerek çok az o içindeki pirinçlerin şişmesini sağlayacağım. Artık domatesler de güzelce suyunu saldı. Bütün lezzetini kıymayla pirince geçirdiler. Çok azıcık su ilave edeceğim. Ve şöyle birkaç dakika birlikte pişecekler. Altını kapattıktan sonra da ince kıyılmış dereotlarını ilave edeceğim. Dereotunu her yemekte olduğu gibi bu kavurduğum iç harçta da en son ilave ediyorum ki bütün yeşilliklerini korusunlar. Dereotlarını da karıştırdığımda hazır olmuş olacak. Şimdi başka bir tava içerisinde de biraz zeytinyağı ve tuz ile, aslında bunu çiğden de koyabilirsiniz ama bu yapacağım ön işlemle çok daha lezzetleniyor sosu. Biraz zeytinyağında o ayırdığımız domates sosu vardı ya, işte oranın rendelenmiş domatesleri biraz tuzla birlikte pişirmek istiyorum. Biraz tuz, biraz karabiber, böyle dolmaların üstüne sereceğimiz, altında biraz onlar için sulandırmak istediğimiz şey aslında lezzetli olsun. Çünkü yemeğin bütün tadını veren gerçekten lezzeti oluyor. Servis ederken de bu sostan kenarına tabağın koyabilirsiniz. Oldukça lezzetli bir sos. Hem bütün sebzelerin, lahananın ve kıymanın suyu da bu sosa inmiş oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Hem de orada bu sosumuz da iyice suyunu çekmiş olacak. Şöyle zeytinyağının içine biraz domates ve tuzla kavuracağım.
Şimdi bu hazırladığımız iç harç çiğ bir harç olmadığı için içindeki pirinçler çok hafif, yarı pişmiş bir şekilde olacak. Lahana ile birlikte sarıp altında hazırlayacağımız domates sosunun buharı ile birlikte pişsin diye önce üzeri kapalı pişireceğim. Ama sadece bir 20 dakika pişmesi yeterli. Çünkü lahana haşlandı, kıyma kavruldu. Sadece lezzetin bir araya gelerek hepsinin bir arada çok daha güzel bir birbirine karışmasını istediğimiz için hem de yemeğimizi sıcak servis etmek için bu son işlemi yapıyoruz. Sadece son 5 dakikasında fırın kabının üzerine açacağım ki çok hafif de üzerleri böyle iyice çıtırlanmış olsun, yansın. Yani fırın dolma olduğu biraz olsun anlaşılsın diye. Yeterince bence suyunu çekti. Artık altını kapatabiliriz harcın. Kapatmayla birlikte de ince kıydığımız dereotlarını ilave ediyorum. İç harç hazır. Artık dolmaları sarabiliriz. Şimdi bir tane kasem var ve bu kaseyi dolma yapabilmek için kullanacağım aslında. Şöyle lahana yapraklarından en ince olanları seçtim ki böyle birkaç tane üst üste geldiği zaman çok kalın bir üstü lahana tabakası oluşturmasın. Şöyle ince kısımlarından bir aslında dış kabuk oluşturuyorum ve bunun ortasına hazırladığımız kıymalı harçtan koyuyorum. Sonra etrafını kapatarak bir dolma hazırlıyorum. Aynı şekilde kaç kişilik yapıyorsanız, yani kaç porsiyon hazırlayacaksınız o şekilde sarmaya devam edebilirsiniz böyle. İç harcı gerçekten çok lezzetli oluyor. Bu şekilde böyle sunumu da biraz farklı. Aslında bir konuğunuz geldiğinde tam bir davet sofrasına yakışır lezzette. Çok şık bir tabakla sosuyla beraber süslediğiniz zaman gerçekten sunumu da çok başarılı olan, hem göze hem damağa hitap eden farklı lezzetlerimizden biri. Hem de yapması gerçekten çok kolay gördüğünüz gibi. Ben bugün şöyle 4 porsiyonluk kadar hazırlayıp hemen fırına göndereceğim. Sonra yanına çok güzel, yine çok kolay yapabileceğiniz, çok az malzemeli ama yine o kadar çok lezzetli olan bir çorba yapacağım. Çorbayla birlikte bir de pratik bir elmalı çörek yapmak istiyorum size. İçi böyle elmalı, tarçınlı, çok lezzetli bir tarif o da yine.
4 porsiyon sanıyorum şimdilik yeterli. Bu hazırladığımız, pişirdiğim domates sosu vardı biliyorsunuz. Biraz zeytinyağı, biraz tuz ve 2-3 tane rendelenmiş domates. Bu domatesi de hem böyle dolmaların üzerine gelsin hem de dibinde bir sos oluştursun. Kuru kuru pişmesinler diye şöyle üzerlerine serpip kalan sosu da fırın kabının dibine komple dökeceğim. Gerçekten çok lezzetli ve çok şık bir yemek oluyor. Bir tane yağlı kağıdı biraz böyle buruşturup ıslattım. Bunu yapmamın sebebi lahanaların üstü çok hızlı yanmasın ve kurumasın. Biraz daha içle beraber özleşerek pişsinler. Şimdi şu şekilde kapatıp fırına gönderiyorum. Bir 20 dakika kadar 200 derecelik fırında pişecek. Sonra son 5 dakikasında üstünü açıp hafif üzerlerini kızartacağım. Şimdi çok kolay, çok pratik yapılabilen bir elmalı çörek yapacağız. Bunun için 3 tane elmayı rendeleyip bu elmaları biraz tereyağı, biraz esmer şekerle içine en sonunda tarçın ve ceviz ekleyerek pişireceğim. Daha sonra milföy hamuru kullanacağım. Hiç herhangi bir hamur yoğurmayacağız. Hazır milföy hamurunu böyle çörekmiş gibi açarak daha önce yaptığımız tarçınlı çörekmiş gibi uzun bir şekilde arasına elma hazırladığımız püresini koyarak rulo pastaymış gibi pişireceğiz. Ve böyle üzerine pudra şekeri ve çok güzel bir top da vanilyalı dondurmayla servis edeceğiz. Gerçekten kışın en sevilen tatlılarından biri. Böyle içine tarçın, ceviz, elma konulan bütün lezzetler bence kış tatlıları oluyor. Ve kışın böyle sıcak sıcak evde mis gibi tarçın koksun, şöyle güzel bir çörek pişsin, herkesi çok mutlu ediyor diye düşünüyorum. O yüzden yine böyle yılbaşı akşamında bile kullanabileceğiniz çok da kolay yapılan bir tatlı yapalım istedim. Şimdi elmaları rendeliyorum. Şimdi bu rendelenmiş elmaları böyle biraz tereyağı ile birlikte soteleyeceğiz. Milföy hamuruyla herhangi bir lezzet pişirirken, bu bir börek de olabilir, tatlı da olabilir, çörek de olabilir. Mutlaka milföy hamurlarınızı çok yüksek ısıda iyice ısınmış fırına atmak zorundasınız. Eğer ılık bir fırına atarsanız hamur Fırın istediğiniz yüksekliğe çıkana kadar hamur iyice gevşemiş ve kendini bırakmış oluyor. Dolayısıyla kabaramıyor ve içi böyle hamur hamur kaldı dediğimiz tabir vardır ya, işte o şekilde ağırlaşmış çiğ halde kalıyor. Dolayısıyla çok yüksek ısınmış, mesela 200-220 derecelere kadar çıkmış ve önceden gerçekten bu dereceye kadar ulaşmış bir fırın içine atarsanız hamur hızla kabarıyor ve her katı katman katman çıtır çıtır pişmiş oluyor. Milföylü tarifler yaparken bu konuda biraz hassas olmanız gerekiyor ki istediğiniz forma ulaşabilsin. Şimdi tereyağının içerisine rendelediğim elmaları ilave ediyorum. Şöyle elmalar pişerken şekerini de koymak istiyorum ki birlikte karamelize olsun, beraber pişsinler. Esmer şeker koymamızın sebebi daha güzel renk veriyor. Daha çok böyle elmalarınızı karamel şekeri haline çeviriyor. Eğer esmer şekeriniz yoksa aynı işlemi biraz daha uzun süre kavurarak beyaz şekerle de yapabilirsiniz. Ya da hiç şeker tercih etmiyor, bal koyacaksanız bütün elmalar kendi suyuyla piştikten sonra ocağın altını kapatır kapatmaz bal ilave edip karıştırabilirsiniz. Şimdi o pişirdiğimiz elmalı harç birazcık soğumasını bekledik. Böyle bir kabın içerisine aldım. Artık milföy hamurlarını açabilirim. Milföy hamuru bizde maalesef kare kare satılıyor biliyorsunuz. Yani yurt dışındakiler gibi rulo halde olsa işiniz çok daha kolay olacak. Serecek istediğiniz ebatta kesip içine harcını koyacaksınız. Ama bizde de bu şekildeki milföy hamurunun böyle ikili oluyor biliyorsunuz bunlar. 4 kare şeklinde, yani 2 tane uzun dikdörtgen şeklinde birleştirerek böyle üzerinden çok az merdane ile geçerseniz zaten üst üste yapışmış oluyorlar. Şöyle hem biraz inceltip hem de böyle yapışmalarını sağlıyorum. Bu işlemi yağlı kağıtla yapın ki tersini çevirmeniz de kolay olsun. Yani fırın tepsisine de aynı yağlı kağıtla birlikte gönderebilirsiniz. Aslında şöyle bir dikdörtgen hamur elde etmiş olduk. Şimdi soğuyan elmalı harcımızı bu hamurun orta kısmına yerleştiriyorum.
Şimdi şu baş kısımlarını, yani dikdörtgen ruloların baş kısmını şöyle içe doğru alarak bu harcın dışarı çıkmasını engellemiş oluyorum. Ve aynı şekilde önce bu tarafını, sonra da diğer tarafını üzerine kapatarak şu şekilde bir rulo oluşturuyorum. Ve bu şekilde ters çeviriyorum ki o birleştirdiğimiz kısım altta kalsın. Şimdi fırın tepsisine alıyorum. Fırın tepsisinin üzerine bu hazır yağlı kağıdı serilmiş milföy hamurunu koyuyorum. Böyle hamur kabarırken şöyle iyice poflasın, aralardan da biraz biraz marmelat gözüksün istediğim için böyle biraz çizikler atıyorum üzerine. Çok az da yumurta sarısı kullanmayacağım. Böyle biraz kokmasını istemiyorum açıkçası. Sadece biraz parlasın, hafif de üzeri daha da lezzetli olsun, kızarsın diye yumuşamış tereyağı sürüyorum. Milföy hamuru zaten oldukça yağlı. Ben sadece üzerini parlatmak, biraz da çıtırdatmak istediğim için şöyle tereyağı sürüyorum. Ve 200 derece önceden ısıttığım fırına gönderiyorum. Milföyü fırına gönderirken pişmiş olan dolmaları da çıkardım. Üzerleri böyle tam istediğim gibi hafif fırınlanmış ve çıtırdamışlar. Şimdi milföy pişene kadar da çok kolay, pratik yapabileceğiniz bir çorba yapacağım. Bu çorba için şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağı kullanmam gerekiyor. Tereyağında unu önce kavuracağız. Bunu et suyuyla, tavuk suyuyla, herhangi bir sebze suyuyla da yapabilirsiniz. Ama tavuk suyu gerçekten çok yakışıyor. Et suyu da aynı şekilde. Stoğunuzda ne varsa onunla kullanarak yapabileceğiniz çok basit, çok yumuşak içimli, tam bir kış çorbası. Şimdi tereyağında unu kavurup unun o çiğ kokusu gidene kadar pembeleştireceğim. Un kavrulurken tuzuna ve karabiberini de ilave edebilirim. Et suyunuzda tuz kullandıysanız bu aşamada tuz koyarken dikkatli olmamız gerekiyor. Biraz tuz, şöyle biraz da karabiberle unu kavurmaya devam ediyorum. Artık un pembeleşmeye başladı, o çiğ kokusu gitti. Et suyunu ilave edeceğim. Bu aşamada unumuz topaklanabilir, bu hiç sorun değil. Çünkü şehriyesini ilave etmeden önce blenderdan geçireceğiz. Hiç pürüzsüz topak kalmaması için bu aşama önemli. Ya çok hızlı bir şekilde çırpıyor olmamız gerekiyor ya da şimdi benim yapacağım gibi şehriyeden önce bunun bütün pütürlerini yok edebilirsiniz.
Çorba kaynamaya başladığı zaman içine tel şehriyesini ilave edeceğim. Tel şehriyeler yumuşadıktan sonra da 1 su bardağı kadar süt. Sütlü çorbalarda biliyorsunuz sütü en son aşamada ilave ediyoruz. Hem çorbamızın kesilmemesi için hem de en son o sütlü çorbaların kıvamı biraz daha yoğun oluyor biliyorsunuz. O kıvamı tutturabilmek için de son dakika kendi arzunuza göre eklemeniz daha çorbanızı lezzetli kılıyor. Artık hafif kaynamaya başladı. Ben tel şehriyesini de ilave ediyorum. Şimdi şehriye ile beraber piştiği zaman biraz daha da yoğunlaşacak. İşte tam o aşamada sütünü ve yemyeşil kalması için en son olarak da dereotunu koyup çorbanın altını kapatacağım. Ama sütlü çorba olduğu için kesinlikle kapağını tekrar kapatmayacağım ki çorbam kesilmesin. Şehriyeler iyice yumuşadı ve dolayısıyla çorbanın kıvamı da iyice koyulaşmaya başladı. Aslında böyle hiç krema katmadan sadece un kavurduğumuz ve içine süt koyduğumuz için kremalı bir çorba tadında oluyor. Şimdi sütünü ilave ediyorum. Şehriyeli çorbalar biraz yemeğe yakın vakitte yapılması gereken çorbalar. Çünkü şehriye içinde durdukça şişmeye ve çorbanızı koyulaştırmaya devam ediyor. Çorbanızın az önce blenderdan geçirdiğimiz hal gibi suyunu hazırladıktan sonra şehriyesini atmak için bekletebilirsiniz. Konuklarınız ya da evdekiler geldikten sonra şehriyesini atarsanız zaten siz masayı kurana kadar 10 dakikada çorbanız pişmiş olur. Birazcık daha bu kalan sütü de ilave ediyorum. Şöyle çok kaynatmadan sadece içine kattığım süt de ısınıp çorba tekrar bir taşım kaynayınca da hemen dereotunu ilave edip kapatacağım. Gerçekten kıvamı çok güzel, böyle ipeksi bir çorba oluyor. Çorba hazır. Çok fazla kaynatmak istemiyorum. Artık dereotlarını da ilave edebilirim. Dereotu sevmiyorsanız çok ince kıyılmış maydanozla da yapabilirsiniz aynı çorbayı. Hemen altını kapatıyorum ki dereotları sararmasın. Yemeklerimiz hazır. Fırındaki milföy çöreğini de çıkartıp sunuma geçebilirim. Elmalı çöreğimiz fırından çıktı. Gerçekten bütün stüdyo şu an mis gibi tarçın kokuyor. Ben şöyle üzerine pudra şekeri gezdirmek istiyorum. Biraz soğuduktan sonra dilimleyerek servis edeceğim. Dilimlediğim zaman içinde o mis gibi tarçınlı, cevizli, elmalı marmelat akıyor olacak. Ve yanına mutlaka bir top vanilyalı dondurmayla servis edeceğim. Ve çorbamız da pişti. Çorbayı da artık bir kaseye alabilirim.
Görüyorsunuz oldukça yoğun, kremalı pişmiş gibi çok lezzetli, ipeksi bir çorba yapmış olduk. Bugün de yine kış lezzetleriyle yapabileceğimiz, aslında hepimizin bildiği lahanayla sarma yerine bir dolma. Elmalı çörek de hepimizin sevdiği çöreklerden biri olduğu için milföy hamuruyla oldukça pratik bir elmalı tatlı yaptık. Umarım siz de bu lezzetlerinize evlerinizde yer verirsiniz. Bir başka bölümde yepyeni lezzetlerle bir araya gelebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.